T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Samsunspor Süper Lig'e doğru emin adımlarla koşarken gurbette yaşayan Samsunlu iş insanları kesenin ağzını açtı. Samsun Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu SAMKON ailesi şampiyonluk mücadelesi veren Samsunspor için önemli bir kampanya başlattı. Kırmızı Beyazlı ekibin sezon sonu şampiyonluk ipini göğüslemesi halinde Samkon'a bağlı iş insanları prim müjdesi verdi. SAMKON Genel Başkan Vekili ve Ankara Samsun Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Osman Yılmaz'ın elli bin T L vererek başlattığı prim desteğine özellikle gurbette yaşayan Samsunlu iş insanları büyük destek verdi. Osman Yılmaz'ın çağrısına ilk destek SAMKON Genel Başkanı ve Samsunspor Kulübü Derneği İstanbul temsilcisi Hasan Kaya Aşçı'dan geldi. Kaya Aşçı yüz bin T L ile bu kampanyaya katıldığını açıkladı. Devamında SAMKON Danışma Kurulu üyesi iş insanı Abdurrahman Güngör otuz bin T L, Avrupa Birliği'nden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Samsun Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Savaş Otruç otuz bin T L ve SAMKON Trakya Bölge Temsilcisi Hasan Acar da yine otuz bin T L'lik prim sözü verdi. Samkon'un başlattığı bu kampanyaya bir dönem Samsunspor'da yöneticilik de yapan mali müşavir Özkan Us da duyarsız kalmadı. Us ise yirmi beş bin T L ile bu kampanyaya destekte bulunacağını açıkladı. Mersin'de yaşayan Samsunlu iş insanı Tunç Güvenoğlu'nun da yirmi beş bin T L'lik prim sözü verdiği kampanyada şimdiye kadar iki yüz doksan bin liralık söz alınmış oldu. SAMKON ailesi kampanyanın genişletileceğini ifade ederek şehrin markası Samsunspor'a destek olunması konusunda tüm iş insanlarına çağrıda bulundu. Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen YouTube T V Kaya kanalına ücretsiz bir şekilde abone olmayı, aboneyseniz de yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.